Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ice adında lan tamam. Bu oyun oynayacağız. Allah 12 tane çuval bulacağız. Tamam. Oha tamam annem. Bakalım nereye gidiyor lan bu? Ha, anlaşıldı. Evet arkadaşlar. Oo, tam aşağımda. Tamam abi. Hocam bayağı iyi bir Ice Baba filosuyum agacım. Ne lan bu? Lan neredesin lan? Allah belanı. Bir dakika, Allah kahretsin. Allah kahretsin. Tamam hocam, kesinlikle bunun aşağıda olduğundan ben emin olabiliriz. Allah kahretsin. Gelme. Allah o gün ne yapacağım, ne yapacağım? Oh. Allah kahretsin. Tamam. Oh.
Oo, tamam. Arkadaşlar keşke çok oyuncu olarak girseydim de bu ne lan? Ki abi. Aşağıda şimdi bayağı bir çuval var. Üf, 7 tane. Aç lan şunu. Delirtme adamı. Ananı avradının. Umarım bir pezevenklik yapmaz. Yaparsa biz sıçtık aga. Vallahi sıçtık bu arada, kusura bakmayın. Ananı gelme. Gelme lan. Gelirsen aga ben sıçacağım. 54 54 saniyeniz. Uy. Lan nereye geldim? Uy. Allah, tamam hocam. Ben ne yapacağım? Tamam. Peki aga, bu bir ne işime yarayacak? Tamam, bu aşağıda abi. Allah hocam. Bir kere de gelmesi beni şaşırtacak. Oo. Anlaşıldı. Bir dakika. Abi tamam. Bir tanesini buldum. Tamam abicim. Oy. Oy. Aga bitti. Allah kahretmesin. Kaçın.
Tamam aga. Buradan gitmemiz lazım. Aga ya da yok. Başka bir yerlerden gitmemiz lazım ama yeter ki. Gidelim. Ananı avradını, gelme. Gelme abla, ne yaptım ben sana? Abla özür dilerim abla, gelme abla. Gelme. Allah geliyor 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 geliyor. Ulan benden niye böyle bir normal oynanış? Aga ben... Oh! Hele şükür. Oh. Tamam aga, bir dakika. Arkadaşlar cidden bu videoda bayağı bir şey oldum bu arada. Her neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bence bu kadar olsun abicim. Bugün böyle bir korku oyunuyla sizlerle beraber oynadık. Her neyse arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada Poppy Playtime Chapter 3 videosunda size nasıl diyeyim ki oyun bizde çalışmadığı için abicim sahtesine başvurmak zorunda kaldık. Acı oyunun devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bugün Ice adında bu oyunu oynadık. Cidden güzel bir oyundu. Bayağı ürkütücüydü. Her neyse şimdilik videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın. Selametle kalın. Bay bay.